Hz. Muhammed Aleyhisselam müşriklerin putlarına savaş açarak Kur'an'ı değerleri anlatmaya başlayınca elbette Mekke'de Mekkeli müşrikler arasında bir tedirginlik de başlamıştı. Onlar putlarını dokunulmaz olarak kabul ediyorlar. Putlarına bir söz söylendiği zaman putlarının o söz söyleyen kişiyi, hakaret edilen kişiyi çarpacağından bahsediyorlar. Öyle inanıyor, öyle iman ediyorlardı. Tıpkı zamanımızdaki bazı cemaat ve tarikatların ortaya koyduğu sistemi ortaya koymuşlardı. Ne diyorlar şimdi? Efendim bizim mürşidimize laf edersen, kötü söz söylersen çarpılırsın. Aynı şeyi müşrikler Hz. Muhammed Aleyhisselam'a ve mümin, Müslüman olan Mekkeli sahabeler için söylüyorlardı. Ya Muhammed, sen bizim putlarımıza hakaret ediyorsun. Dikkat et, başına bir şey gelmesin. Sen bizim putlarımız tarafından bir musibete uğrayacaksın. Putlarımız seni helak edecekler. Seninle beraber sana iman eden bizim çocuklarımız da putlarımız seninle helak edecekler. Bundan korkuyoruz diyorlardı.